Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir her biriniz. Öyle olmanızı umut ediyorum ve diliyorum öncelikle. Dün akşam sizinle bir video paylaştım. Deste seçmeli bir açılımdı. Orada aklımızdaki kişilerin duygularına yönelmiştik. Kalpte neler var, neler hissediyorlar. 3 destede de böyle duygu okumaları yaptık. Dün böyle okumayı yaparken özellikle aklınızdaki kişilerle ilgili adımları da bilmek isteyeceğinizi dile getirdim zaten. Bugün fırsat olursa video çekeceğim demiştim ve çok şükür bir zaman ayarlayabildim. Ve hemen aklımızdaki kişilerle ilgili şimdi iki desteden oluşan arkadaşlar ne adım atacak, nasıl bir adım atacak, neler planlıyor, kafasından neler geçiyor, yapmak istediği ne ve olası gelecekte ne olabilir? Bununla ilgili arkadaşlar iki deste yapacağım. Ayrı ayrı böyle destelerden kartlar çekmeyeceğim. Pek çok desteden şimdi oluşturacağım. Sizden obje seçmenizi rica ediyorum. İki tane zarım var. Kırmızı bir zar, bir de mavi zar arkadaşlar. Hangisini şöyle göstereyim. Hangisini ruhunuza yakın hissediyorsanız bu zarlardan birini seçin. Ben hemen niyet alarak destelerimi oluşturmaya başlıyorum. Haydi bakalım. Bütün hayrına olması dileğimle en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum arkadaşlar. Bu arada siz de hem niyete dahil olmak hem de alma verme dengesini korumak adına abone olmayı unutmazsanız, beğenileri de unutmazsanız sevinirim. Evet, haydi bakalım. Öncelikle şöyle tarot destemizden şunu kenara alalım. Aklımdaki kişi, aklımdaki kişi, adım gelir mi senden, adımın ne olur? Haydi söyle bakalım.
Birer tane After Tarot'tan. Ups. İki tane de Lenormand alalım. Bakalım neler neler söyleyecek bize destelerimiz. Peki. Şöyle bir de şey yapalım. Düzeltelim arkadaşlar da gözümüze şöyle bir düzgün görünsün. Evet. Birinci destem bu olacak arkadaşlar. Kırmızı zar, ikinci destemde mavi zar olacak. Hangisine çekiliyorsanız onu seçin. Kırmızı zardan başlayacağım. Aklınızdaki kişilerin atabileceği adımlara dair değil tabii, dair <laughs> konuşamadım bugün arkadaşlar. Boğaz çakramda bir problem olabilir. Sürekli bir tekleme. Neyse olsun. Enerjilerimiz güzel olsun. O önemli olan. Şunu şöyle kenara aldım. Mavi zar. Haydi bakalım. Şifa olsun diyerek. Bakalım adımı ne olabilir? Aa, kıyamam, kıyamam. Burada bir ayrılık var arkadaşlar. Burada bir ayrılık var. Burada bir ayrılık var. Şimdi arkadaşlar kırmızı zar, kırmızı zarı dinleyen sevgili dostlarım, birinci desteği seçmiş olan sevgili dostlarım, gelen enerji çok belirgin. Hep söylüyorum, mesela objeye çekilerek de dinleyebilirsiniz. Ya da işte destelerin mesela verdiği mesajları ya da hikayeyi, buradaki hikayeyi dinleyip ona göre de seçim yapabilirsiniz. Mesela iki desteği de. Bu da olabilir. Mesela ben obje seçmekte zorlanıyorum diyorsanız. Çünkü burada bir hikaye var. Eğer bu size uygunsa zaten mesajlarınız buradan gelecektir.
Arkadaşlar bu kişiyle aranızda bir ayrılık, bir küslük, arada sıkıntılı bir durum, bir engel var. Siz bu insanla çok böyle rahat görüşüyor değilsiniz. Onu söyleyeyim. Buna göre de hani hikayenizde odaklanabilirsiniz. Rezone olmak dediğimiz kısım o. Hani buradaki hikayede sizden bahsediyorsa sizin enerjilerinizden demek ki buradan mesaj alacaksınız. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Burada bir ayrılık enerjisi var. Burada bir sıkıntı var. Belki iletişim kurmadınız. Belki bir süredir işte görüşme söz konusu olmuyor. Belki çok çok gerçekten ex bir partner. Ama bir süredir bu insanla sıkıntılı enerjilerde olduğunuzu bir kere görüyorum. Şimdi bu kişi size duyguları olan biri. Önce onu belirtmek istiyorum. Yani bu kişi bana adım atar mı atmaz mı vesaireden önce bu kişinin size duyguları var arkadaşlar. Ve adım atmayı isteyen de bir kişi zaten. Kalbinde böyle bir istek var bu kişinin. Olmazları oldurmak hatta. Size gerçekten kalpten bir adım atma isteği. Aranızda yaşanmış olan sıkıntılı sürecin artık bitmesini o da istiyor. Yani siz bu kişiyle ilgili adım bekliyorsunuz ve bu ayrılık ya da küslük ya da işte uzaklık, işte her neyse aranızda yaşanan bu süreç sizin canınızı ne kadar acıtıyorsa, bak hep bir tıkanıklık var. Tuhaf bir enerji şu günlerde. Kelimelerimde normalde ben bu kadar böyle teklemem. Ama burada bir sıkıntı var. Bu desteden bahsetmiyorum genel olarak. Şimdi burada bu kişi sizin kadar üzülüyor, sıkılıyor ve yoruluyor. Ve aranızdaki ruhsal bağlantıyı o da hissediyor. Sanki başka bir boyutta bir iletişim kuruyor gibisiniz bu kişiyle. Yani eğer bir iletişim kurmuyorsanız, mesela iletişim bekliyorsanız bu insanda, spiritüel anlamda, enerjisel anlamda zaten bir iletişiminiz var, onu söyleyeyim. Duyguları sizde, kalbi sizde ve ruhen gerçekten size dönük ve bir adım atma isteği var. Arkadaşlar bu ay özellikle Ağustos ayında bu kişi sizinle konuşmayı, görüşmeyi çok istemiş. Çok istemiş. Ve hatta şunu söyleyeceğim. Çok tuhaf gelecek size ama özellikle şu an bu bakımı zaten bu akşam paylaşacağım. Özellikle şu bakımı dinlerken bugünün enerjisiyle size şunu söylemek istiyorum. Bugün adım atma isteği daha da artacak bu kişinin. İnanılmaz bir enerji oluşacak aranızda ve daha fazla görüşmek, daha fazla konuşmak, adım atma isteği içerisinde olacak. Bu desteğin enerjisinden onu aldım. Bakın bugün özellikle. Peki size bir adım gelir mi? Arkadaşlar şunu söyleyeceğim.
Bu kişiden yakında bir adım gelebilir bir kere. Aklındasınız zaten, çok sıkılıyor. Sürekli ruhunda sizi hissediyor ve adım atacak bir enerjide zaten. Diğer bir taraftan eğer adım atmasıyla ilgili, çok pardon. Evet, biraz sıcak oldu. Adım atmasıyla ilgili eğer bir gecikme yaşarsa bu kişi, en fazla şunu söyleyeyim, 2-3 aylık bir süreç bu insanın gecikmesi. Bakın en fazla diyorum o da. Ve bu süreç sonunda bu insan size ciddi bir adım atabilir arkadaşlar. Eğer aranızda şimdiye kadar bir sevgililik durumu yoksa sevgili olmak üzerine bir adım atabilir. Eğer bu insandan söz, nişan, evlilik gibi böyle ciddi ilişki adımları bekliyorsanız bunu da atabilir. Bunların enerjisi çok fazla geldi. Dediğim gibi bu insan çok yakında bir adım atabilir. Bakın <laughs> bazılarınız için bugün bile. Neden böyle söylüyorum? Bugün çok yoğun bir şekilde sizinle iletişime geçme isteği olacak. Tavan yapacak bu kişinin. Ha bu duyguya, yani eğer cesaretini toplayabilirse bu duyguyla beraber size bir adım atacak ama cesaretini toplayamazsa da dediğim gibi bu insan en fazla 2-3 ay bu konuyla ilgili kendisini toparlamaya çalışacak fakat bunun sonucunda size ciddi bir adım, bir teklifle gelecek olarak görünüyor. Bu kişinin duyguları var. Bu kişiyle aranızda bir küslük, bir ayrılık, bir mesafe, bir sıkıntı var. Ama bu kişi atacağı adımı şöyle planlıyor. Olmazları olduracağım. Sana kalbimle geleceğim ve sana ciddi bir adım atacağım diyor arkadaşlar. Aldık, kabul ettik diyoruz. O zaman valla uzatmaya gerek yok. Evet, benim boğazımda da bir acı vardı ondan. Arkadaşlar bakın çatallanmaya başladı sesim. Belki de boğazımı üşütmüş olabilirim. Kırmızı zar, buradan bir adım geliyor. Hem de bir teklif, ciddi bir ilişki adımı geliyor bu kişiden. Aldık, kabul ettik, şifa olsun. Lütfen beğenileri ve abonelikleri unutmayalım. Şimdi mavi zar, kırmızı zar bayağı güzel olumlu mesajlar verdi. Bakalım buradan ne gelecek? Mavi zar ne diyecek bakalım. Mavi zar, mavi zarı seçmiş olan sevgili dostlarım.
Aklınızdaki kişi sizi çok fazla düşünüyor. Burada da bir özlem var. Burada da bir sizinle ilgili aslında kavuşma isteği var arkadaşlar. Deste enerjileri çok birbirinden farklı gelmedi. Bu kişinin de duyguları var. Zaten bu duyguları size yansıtacak bir adım atabilir. Ama buradaki adım biraz daha farklı olabilir. Anlatacağım hemen. Şimdi bu kişi biraz kaçak dövüşen birisi arkadaşlar. Aranızdaki alma verme dengesini bozmuş. Bu kişiyle ilişki başlangıcı hiç yaşamamış da olabilirsiniz ya da bir ilişki yaşadıysanız bu insan hep kaçak dövüşmüş. Yani sürekli ilişkide sizden uzaklaşmış olan bir kişi olabilir. Sürekli bu ilişkide ara verilmiş olabilir. Mesela bir küs bir barışık olunabilir ya da işte dediğim gibi bir ilişki başlamadıysa ilişki ha başladı ha başlayacak. Belki de iletişiminiz böyle kopuk kopuk bir bu insanla. Burada arkadaşlar enerjisel anlamda hep kaçak dövüşen, hep ilişkiyi askıya alan, çok fazla düşünüp düşünmekten bir türlü eyleme geçememiş olan bir kişi var. Ancak bu kişi sizinle kavuşmak istiyor. Fakat buradaki kavuşma enerjisi çok romantik enerjilerde geliyor arkadaşlar. Yani bu kişiden öncelikle şunu söyleyeyim. Eğer ciddi bir ilişki adımı bekliyorsanız, mesela ilişkiye sahip çıkması, işte sizi alıp da böyle hayatının merkezine koyması, işte söz, nişan, evlilik gibi mesela bir takım adımları atmasını bekliyorsanız en azından yakın bir gelecekte böyle bir adım yok bu kişiden. Neden? Çünkü hazır değil. Çünkü şu an bunu yapmak istemiyor. Şu an zaten kendisini hem maddi hem de belki de ruhen çok olgunlaşmış ya da güçlenmiş olarak hissetmiyor. O yüzden böyle bir adım bu kişiden beklemeyin. Fakat bu kişi size çok duygusal bir adımla gelmeyi planlıyor arkadaşlar. Bakın bu kişinin de çok çok yakın bir süreç değil. 2 ay olabilir, 3 ay olabilir. Böyle bir süreç içerisinde bu insandan duygusal bir adım atabilir size olarak görünüyor. Bir kavuşma isteği olacak bu kişide. Biraz daha durağan. Neden? Çünkü size haksızlık yapmış olan bir kişi, biraz daha bencil, ben merkezci bir kişi. Daha böyle kendi egolarının tatminine odaklı. Zaten sizden sürekli işte kaçmasının, belki de ilişkiyi bu kadar askıya almasının sebebi de o. Çok fazla ben merkezci olan bir tarafı var. Hatta ciddi ilişki adımları atmak istememe sebebi de bu. Sorumluluk almaya henüz hazır olmaması ya da buna istekli olmaması. Ancak dediğim gibi iletişiminiz yoksa bu kişiyle yakın bir zamanda, bakın 2 aylık bir süre olabilir. Bunu söyleyeyim.
Bu kişi hatta aranızda yol mesafe varsa yanınıza da gelebilir arkadaşlar. Bir yolu aşabilir. Ya da işte siz onun bulunduğu yere giderseniz diyeyim. Bu kişiyle orada da görüşme, iletişim kurma şansınız da olabilir. Ama 2-3 aylık bir vade içerisinde belki arkadaşlar hani Eylül ayı da olabilir bu kişiyle görüşmeniz. Zaten içerisinde dedim bakın, hani 2-3 ay sonra demiyorum. Ama öyle çok çok yakın bir zaman değil. Hadi birkaç gün sonra görüşeceksiniz değil. Yani mesela kırmızı zarda çok enteresan bir enerji vardı. Bugün bile bazılarınız adım alabilir dedim ama burada dediğim gibi Eylül ayı olabilir. Ama burada 2-3 hafta da olabilir. Bakın arkadaşlar, bu 2-3 haftalık bir süreç ya da 2-3 ay içerisinde. Böyle bir zaman dilimi içerisinde bu kişi çok duygusal, kalbiyle gelecek. Sizinle böyle bir kavuşmak isteyecek, belki sarılmak isteyecek, belki duygusal konuşmalar yapmak isteyecek. Ama burada bu kişi de ilişkiyle ilgili ciddi adımlar atmak konusunda, ilişkinin sorumluluğunu almak konusunda yüksek bir enerji görmedim. Ama en azından dediğim gibi eğer bir kopukluk, iletişimsizlik varsa aranızda tekrar bir şans yakalama isteği olabilir bu kişide. Arkadaşlar bu desteden de çok net cevaplarımızı aldığımızı düşünüyorum. Zaten bakın ezan da başladı. İnşallah arkadaşlar okunan ezanların da hürmetine diyeyim. Burada hepiniz çok çok güzel kavuşmalar, hayırlısıyla tabii ki her şeyin hayırlısı, çok çok güzel kavuşmalar ve buluşmalar yaşarsınız. Aldık, kabul ettik diyorum arkadaşlar, şifa olsun. Buradan da bir adım var. İkinci desteden de adım geldi. Sadece dediğim gibi burada bir iletişim, bir aşk teması, ancak ilişkinin sorumluluğunu almakla ilgili biraz daha bekletme enerjileri olabilir. Fakat iki desteden de adım enerjisini aldık. Peki şifa olsun diyorum arkadaşlar her birinize inşallah. Öpüyorum sizleri. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.